Dostlar hatırlarsanız ben bir oyun bulmuştum ve bu oyun kapatılmıştı. Şimdi oyun geri açılmış, sizlerle beraber oyuna giriş yapalım dostlar. O zaman envanter diyorum. Envanterden evet oyunu burada bulmuşum. Özellikle bir tekrar kontrol etmişim. Buraya giriyoruz ve buradan aha burada tıklıyorum dostlar, açılmasını bekliyorum. Aa, bu açılmadı. Evet, ben tekrar acaba bu geri açılmış mıdır diye kontrol ettim. Ama bak, ama şöyle bir şey var. Ama bunu başka bir yerden tekrardan açtılar ve şu an 8500 kişi oynuyor gördüğünüz üzere. Ve biz de o zaman oyunumuza geçelim. Ve dostlar şu an giriyoruz gördüğünüz gibi. Oyun böyle açılıyor zaten. Tam buldum ya, güzel. Ücretsiz bir sunucu buldum. Şu an girebildim bakın. Ve sadece ben varım. O ne? Dostlar size ben bahsettiğim şey bu saçmalık seviyesi. Bu oyunda çok saçma sapan şekilde böyle de gelebiliyorlar. Ve böyle de gelebiliyorlar. Bak saniyede 1 QR kazandırıyor diyor. Neyse. Şimdi dostlar bu oyuna girdiğiniz zaman, tamam mı? Ayarlar simgesinden direkt istediğiniz gibi base'inizi yapabiliyorsunuz. Bakın görüyorsunuz normal. Dediğim gibi otomatik normal oldu. Ya da gelsen buradan mesela altına bakalım. Bakın altın base. Bildiğimiz gerçek oyunun aynısı altın. Ya da elmas base. Görüyorsunuz bakın. Ve ayrıyetten en sonda en güzel olanı gökkuşağılı. Görüyorsunuz. RGB. Şimdi peki buraya girdiğim zaman bakın buradan her şeyi ayarlayabiliyoruz. Yani bakın şurada rebirth diyor ya, şuraya ben gelsem 14 yazsam, enterlasam hop max rebirth'im. Peki acaba ben de diyeyim ki abartsam ne olur? Mesela 140 yapsam. Hiçbir şey değişmeyecek büyük ihtimalle. Evet değişmiyor. En son oyuna gelen rebirth neyse o oluyor. Bakın hatta artı yerler de gelmedi gördüğünüz üzere. Direkt buradan rebirth'inizi full bir şekilde rebirth'le ne uğraşacaksınız gelip de şuradan, değil mi? Direkt bakın fullledim rebirth'imi, görüyorsunuz. Yani buradan neyi şey yapabilirsiniz? Dersiniz ki abi acaba benim gerçek oyunda 14 rebirth'im böyle bir base'im olsa nasıl gözüküyordu? Bakın burada onu inceleyebiliyoruz ve gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor dostlar. Sizce de öyle değil mi? Ondan sonra neden burada koskocaman bir tavuk geçtiğini falan biri söyleyebilir mi? Bu ne abi? Evet oyunda bir saçmalık, evet buydu. İndeks dediğiniz zaman indeks normalden de fazla. Bakın görüyorsunuz. Normalde kaç? 83 mü? 80 öyle bir şeydi. Ama burada kaç? 98. Görüyorsunuz aradaki farkı. Ayrıyeten kendileri de bir şey eklemişler. Görüyorsunuz. Şimdi bir ayrıyetten lava da bakalım. Lav böyle gözüküyormuş eğer gerçek oyunda fullersek. Ondan sonra bakın ama mesela şey yok. Normalde böyle zaten. Şey yok mesela. Ben şey olmasa ben kendi de beklerdim. Kendi yok. Bakın altın base çok güzel gözüküyor. Elmas base çok güzel abi. Ve ayrıyetten evet gene altında takılalım biz ya. Altın yapmak istemiştim hep. Bu altın kalsın. Bu arada oyun şu an bug'da olma ihtimali yüzde kaç bilmiyorum. Çünkü şu an burada bakın. Hatta şimdi nasıl anlayacağız biliyor musunuz? Mesela ben bunu alacağım. Tamam mı? Bakalım. Eğer bu base'imize girmezse dostlar oyunda bug'da kalmış oluyorsunuz. Çıkıp baştan girmesi için iyi olur. Bakalım. Evet dostlar maalesef oyunda bazenleri bug oluyor. Neden bu bug'lar oluyor bilmiyorum ama neyse yapacak bir şey yok. Oyunun bir bug'ı.
Neden böyle bir bug var ya? Oyunda bir şey aldığınız zaman gelmiyor. Giriyor aslında ama baştan girmeniz gerekiyor. Bakın şimdi düzeldi. Görüyor musunuz? Evet, böyle saçma sapan bir şey de var. Niye bu kadar çoklu geliyorlar? Bakın yeni gelen o Hotspot'un hem de Blood Rot'u. Şimdi bu yöneticiliğin verdiği güzel şeylerden biri de yönetici kısmında istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Tabi bunları geç. Bunlar bayağı bir yani ilerleme şeyi ama onları geçtim. Mesela istediğim etkinliği bakın başlatabilirim. Şu an istersen bütün etkinlikleri başlatabilirim. Bakın şu anda kendi kendine bir etkinlik başladı. Veya bunu kapat. Burada bakın. Bunu geç. Bu önemli bir şey değil. Şu en üstten başlayalım. Şimdi bunu geç. Yönetim butonu gizle. Hayır, bunu istemiyorum. Paranı ayarla. Burada istediğim kadar paramı ayarlayabilirim. Paramı. Ayrıyeten rebirth'imizi zaten ayarladık. Ve istediğim gibi brainrot spamlayabilirim. Bakın görüyorsunuz. Bütün brainrotlar burada var. Mesela ne diyelim? En değerli şey şu an ne? Dragon değil mi? Dragon'umuz nerede bizim dostlar? En değerli şey bizim Dragon'du. Dragon'u keşke bir görebilsem. En altta değilmiş. Bu ne abi? Babası birlikte Tralalitalar mı? Sonra bunu kesinlikle spamlayacağım. Ondan sonra bizim bu Dragon, Dragon, Dragon. Aha da burada. Dragon'u seçtim. Şimdi mutasyonu en değerli mutasyon gökkuşağı. Gökkuşağını bastım. Özellikler. Abi tüm her şeyi basıyoruz buna. Buna tüm her şeyi vurmuş. Tamam, tüm etkinlikler olduğu zaman bu gelmiş. Her şeyi de buna vurmuş, tamam mı? Bakın her şeyi basıyorum. Her şeyi, taco olsun, yağmurlu şeyi bile bastım. Hızı buraya ekleyin. Hıza gerek yok. Ve yeniden canlan dediğim zaman evet bakın geldi. Aha. Bakın görüyorsunuz. Saniyede 6.4 milyar kazandırıyor. Bakın. Bütün etkinlikler şu an basılmış halde. Bu ne abi? T-Rex. Böyle bir şey yok ya, Allah'ım yarabbim, bu ne? İnşallah gene oyun bug'da olmaz. Bazen hep bug'da oluyor. Bakalım. Güzel. Bug'da değil. Şu kazandırdığı paraya baksana saniyede. Abi baksana paraya ya. Nasıl kazandırıyor ya? Böyle yok böyle bir şey. Tabii şu an bizim 100 QE paramız olduğu için bize bir artı vermiyor. Çünkü çok çok paramız var. Görüyorsunuz zaten. Abi şunun güzelliğini kes. Tüm etkinlikler vurmuş buna. 6.4 milyar. Bunlar ne lan böyle? Bunu kaç para kazandığı bile gözükmüyor. Bir de bu var. Aa bak şu Los Strates daha çok kazandırıyor. Bir T kazandırıyor. Neden bunlar daha çok kazandırıyor bilmiyorum. Büyük 3 kişi falanlar diye herhalde de. Neyse. Ondan sonra dostlar ne yapacağız? Şimdi ben şunun gelmesini istiyorum. Şu babası beraber olan Lasre babası beraber dertleniyor herhalde. Gel sen. Sen de böyle canlan. Bekliyoruz, bundan sonra gelmesi gerekiyor. Ha yok. Doğru. Evet, yönetici olsanız bile bir bekleme süresi olayları var. Bak Dragon'un kendi şey hali geldi. Görüyorsunuz zaten. Ondan sonra dostlar yönetici kısmından bir de base'inize ışınlama diye bir şey var. Bir de onu deneyelim. Bir base'imde ışınlansın. Şu aşağı çekiyorum, çekiyorum. Kendine gel dostum. Heh, bütün etkinlikler bitti şu an. Güzel ulan. Bir daha asla başlatmıyorum o şeyi ya, krabı. Mahvoluyor. Evet, şuradan gökkuşağı. Özellikler bu kez sadece ne olsun, neye olsun. Şu güzel arttırıyor, bu olsun, bir de şu olsun. Yeniden canlan dedim. Bakalım. Aha geldi mi? Vallahi geldi. Görüyorsunuz. 18 trilyon.
Neden bilmiyorum ama bunun, evet, babası beraber dertleniyor. Çok saçma gözüküyor. Elime alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Alalım. Abi neden bu kadar saçma gözüktüğü hakkında biri bana bir şey söyleyebilir mi? Neden bu kadar saçma? Ha dostlar, söyleyin bana, bu ne ya? Sen geri geç şuraya ya, bu ne böyle? Babasıyla beraber Las Trelitas. Neyse. Görüyorsunuz zaten abi, hayvan gibi para kazandırıyor. Ya Dragon'dan daha çok kazandırıyor. Ben onu anlamadım. Ben Dragon daha çok kazandırıyor diye şey yapmıştım da neyse. Ondan sonra şunlar ne? Özellikler, dönüşümler, tuş kombinasyonu, bekleme süreleri daha aşağı, sunucu etkinlikleri. Buradan tabi adam bir şey yapacaklar değil mi? Kendilerine de bir şey yapacaklar, belliydi zaten. Bir kazanç sağlamak isterler. Ben bu paramı daha da çok yapabilirim. 100 Q'nin üstünde bir para var mı? Şimdi 1'e bastım. 0'a abanıyorum abi. Abandıkça abanıyorum şu an. Var ya öyle böyle enterledim. Oy, paraya bak. Parayı kes. Parayı kes. Param ne olduğu belli değil. Bu arada yeni gelen ev 100 saniye 180 milyon diyor. Tamam. Peki ben daha da bir basmak istiyorum. Dur. Devam edebiliyor muyum? Vallahi de, dur. Şunu şu kopyalasam dostlar. Kopyalayabilir miyim? CTRL-C yaptım. Şuraya şöyle bir kere bassam. Vallahi yapılıyor. Şu an yapıştırıyorum abi. Şimdi şöyle bir de kopyalayacağız. Şöyle geleceğiz. Tak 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 abi. Enter. Oy, hadi bakalım. Biri benimle VS'ye gelsin bir şey. O bu ne lan? Eksi 50k mı? Ucuza mı veriyorlar anlamadım, gel. Bu ne lan, ne saçma sapan. <laughs> Abi bunu herhalde hiç para vermeden alabiliyorsun. Eksi 50k diyor. Abi param şu an infinite oldu. Yani var ya, bir şey gelse isterse kaç para olsun. Adamlar benimle yarışamaz, o kadar param oldu. Bakın şu an alsam bir de yani param sonsuz şu an. Abi bu ne ya? Kaç? 7 Q'yi mi? Oha, bu niye bu kadar kazandırıyor? Abi bazı şeyler niye değerini çok çok saçma bir şekilde yüksek kazandırıyor ya? Bu ne? Neyse. Şimdi biraz da bir şey takılalım değil mi? Elmas takılalım. Al işte. Ben base'imi değiştirdiğim zaman niye bug olmak zorunda? Evet dostlar, ben de farkındayım. Neden böyle bir şey var bilmiyorum ama. Allah Allah ya. 2 dakika bir şey yapamıyorsun ha, hemen bug oluyor. Base'imi değiştirdiğim an abi gidiyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çok saçma sapan bir şey değil mi? Ve geri geldim gördüğünüz üzere. Param hala infinity ya. Tam para olayını hallettik de yöneticilikten çok fazla paramız var. Bu böyle mi geliyor ya dostlar? Bu ne saçma sapan bir geliş. Neyse. Zıplayarak geliyor da bir sandalye niye böyle zıplaya zıplaya geliyor? Neyse dostlar. Ondan sonra şu an tekrar basabiliriz. En değerli şey ben... Dur, nasıl anlayabiliriz biliyor musun en değerli şeyi? Buradan deriz ama en alta çekeriz. Değerli şey mantıklı en altta oluyor. Şöyle bir böcek bulmamız lazım. En değerli şey o herhalde. O zaman yöneticilik diyoruz. En alta çekiyoruz secret'ların olduğu yeri. Şöyle yukarı gel. Üçlü Tralitas değil. Bir tane uçan bir şey olması lazım. Neredesin dostum? Neredesin? Neredesin? Aha bu. Kurbağa diye geçiyor. Ne biçim? Dragonfly. Buna bir de gökkuşağı basalım. Ayrıyetten bütün her şeyi sana basıyorum dostum gene. Bütün etkinlikler buna da vursun. Şöyle yukarıda da takoda zombi de güzel. Hah, şu kalmış, bir de bunu bastık. Ondan sonra hız bastım yeniden canlına. Aha geldi. Gene o kadar değerli değil ki.
Abi evet, gene o kadar değerli değil. Las Tralitas'lar ya da bu bile tek başına hiçbir etkinlik vurmadan 500 QA kazandırıyor bana. Bu ne abi? Küsüne mi lan o? Vallahi küsüne. Ne alaka? Lan bu Grow a Garden'daki değil mi? Abi ne karman çorman olmuş bu oyun ya. Grow a Garden'daki küsüne burada ne arıyor? Neyse. Evet dostlar. Bunu keşke çağırsaydık daha iyi olurdu. O zaman tek oyuna baştan bir girelim. Çünkü biliyorsunuz dostlar, bir bekletme süresi var ve biz bu bekletme süresini bekleyeceğime 10-15 saniye yine oyuna baştan girerim daha iyi değil mi? O zaman herhalde o daha buna bassam ne kadar kazandırır değil mi sizce? Bakalım bir deneyelim yani. Nereden deneyeceğiz? Yöneticiye tekrar giriyoruz. Param zaten infinity. Heh, bir oyunu canlandır. Basıyorum artıya, en aşağı çekiyorum dostlar. Secret'lar kısmı niye hala yüklenmedi hadi. Aa, nerede abi bu? Bu ne diye geçiyor lan? Bu secret diye geçmiyor mu? Ben niye göremiyorum? Bu mu? Yo, bu değil. Bu dev diye o dev tavuk var lan, onu öyle. Allah, bu burada değil. Yok şu an cidden burada değil. Lan buradan mı? Brain God mı lan bu? Vallahi lan Brain God'mış ya. Lan niye bu kadar kazandırıyor? Secret'lar ölsün gebersin o zaman. Bu ne böyle? Neyse bas. Abi çok saçma sapan bir şekilde neden bu kadar kazandırıyor anlamadım ama olsun neyse. Her şeyi tekrar basıyoruz dostlar ve gördüğünüz her şeyi bastık. Ayrıca gene hızına bu sefer de 20 diyeyim. Bu yürüme hızı mı ne? Bastım. Geldi. Vallahi yürüme hızım 3 QI. Ha yok, o 500 QI'ydi, bu 3.2 QI. Ve gene hiçbir para vermeden aldım. Bakalım bu sefer kazandırdığı para. Abi bu ne? Düşünsenize böyle bir şeyiniz var. Bu kadar kazandırıyor. Tabi eksi 50k ne çok saçma ama neyse. Ve dostlar bölümümüzün sonuna geliyoruz. Umarım video hoşuna gitmiştir dostlar. Ben en son videonun sonuna gelmeden önce evet, eski etkinliği tekrar bir yaşamak istiyorum. Başlat. Vay be abi. İlk gelen etkinlik buydu ya. Çok güzeldi. Bakın o kadar abartılı bir şey değildi. Öyle ekran sallanmıyordu. Düzgün bir etkinlikti. Bu güzel bir etkinlikti. Görüyorsunuz kanlı etkinliği. Diğerleri çok abartıldı bence. Neyse. Dostlar bölümümüzün sonuna geliyoruz. Gördüğünüz üzere bugün sizlere evet Brainrot'ta yönetici yani oyununu gösterdim. Çok iyi değil mi? Siz de denemek isterseniz oyun yorumlarda, açıklamada dostlar. Evet bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşuna gitmiştir dostlar. Evet kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.